Merhaba, ben Aycan Gül. Yeni Nesil İşler'e hoş geldiniz. Yeni dünya düzeninde her şey baş döndürücü bir hızla değişiyor. Artık yalnızca ne yaptığımız değil, nasıl ve neden yaptığımız da önemli. Teknoloji, sürdürülebilirlik, yapay zeka, uzaktan çalışma modelleri, dijital yaratıcılık, iş dünyası bir dönüşümden geçiyor ve bu dönüşümün tam merkezinde yeni nesil duruyor. Kimi zaman kuralları yıkıyorlar, kimi zaman da kendi kurallarını koyuyorlar. Sorguluyorlar, araştırıyorlar, özgün yollar çiziyorlar. Peki bu yeni nesil iş yapış biçimleri bize ne anlatıyor? Geleceğin iş dünyasında hangi değerler öne çıkıyor? Belki yılların getirdiği kapsamlı birikimle, belki de bebek adımlarıyla başlayan yeni bir girişim yolculuğunda değişim rüzgarının tam ortasında duruyoruz. Bugün yine ilham verici hikayelere, yaratıcı fikirlere ve geleceğe yön veren iş modellerine sizlerle beraber göz atıyor olacağız. Dünya yön değiştirirken iş modellerinin sarsılmadan nasıl yön değiştirdiğinin tıpkı yeni bir buluş bulmuş gibi keşfine çıkacağız. Yeni neslin ayak seslerini birlikte duymak ve bu değişimin bir parçası olmak için hadi başlayalım. Dijital dünyada görünmeyeni görmek, fark edilmeyeni fark etmek. Kendimizi bu çılgın dünyadan korumanın tek yoluysa siber güvenlik.
Adım Cenk Tezel. Aslen endüstri mühendisiyim. Ama hayat beni bir yerden sonra daha çok bilgi güvenliği alanlarında çalışmaya yönlendirdi. Yaklaşık 10 yıldır işte bilgi güvenliği, bununla bağlantılı sistemler konusunda çalışıyorum. Aynı zamanda da Cumhurbaşkanlığı adına kamu kurumları ve kritik altyapı şirketlerinde bilgi ve iletişim güvenliği denetimleri yapıyorum.
Kurumlara siber güvenlik danışmanlığı verilerek iş akışlarına katkı sağlanıyor.
Firmamız SECNET Digital Bilişim 2024 yılında kuruldu. Yeni bir firma ama tecrübesi aslında çok eskilere dayanıyor. Kurumlara danışmanlık hizmetleriyle, hazırladığı ürünlerle, diğer hizmetlerle katkı sağlamaya çalışıyor. Onların siber güvenliğini, dijital güvenliğini arttırıcı çözümler üretiyor.
Yeni nesil iş kavramının hayatımızın ortasına yerleşmesi verimli bir teknoloji akışını beraberinde getiriyor.
Yeni nesil iş aslında Çok fazla şeyi değiştiren, geliştiren, farklı bir boyuta sokan bir olay. Bunun tam ortasında yaşıyoruz. Dijitalleşme, bilginin ucuzlaması, bununla ilgili teknolojilerin gelişmesi bizlerin klasik olarak yaptığı işleri çok daha farklı, hızlı, verimli bir şekilde yapmasına yol açtı. Bunu erken yakalayan firmaların büyük ölçüde avantaj sağlamaları söz konusu. Ama tabii tersinden de bakarsak bu kötü niyetli kişilerin de aslında bu yeni nesil işleri kendi çıkarlarına daha kolay kullanmasını da getiriyor beraberinde.
Ar-Ge aşamasında olan bulut bazlı ürün siber güvenliği kolaylaştırıyor.
Şu anda mevcutta var olan sızma testi gibi, sistem danışmanlığı gibi konularımızın yanında şu anda Ar-Ge aşamasında olan bir ürünümüz var. Bulut bazlı bir ürün bu. Sizin dijital ayak izinizi, dijital evrendeki varlıklarınızı, envanterinizi kontrol edip bunlarla ilgili zafiyetler varsa, saldırı potansiyeli varsa bunları tespit edip önlem almanızı sağlayan, hatta bu önlemlerin de bir kısmını alan bir ürün yakın zamanda sunmayı hedefliyoruz.
Siber güvenlik ve bilişim sektörünün değişimi değerlendiriliyor.
Siber güvenlik ve bilişim alanında tabii ki yapay zeka hemen en hızlı bir şekilde aklımıza gelen konu. Şu anda ağırlıklı olarak karmaşık dil modeli olarak çalışıyor olsa da muhtelif GPT'ler, AI'ler, hepsinin adları bu şekilde gidiyor. Pek çok işimizi kolaylaştırıyorlar, hızlandırabiliyorlar. Bazı araştırmaların sürelerini kısaltabiliyorlar. Ama bundan daha önemlisi aslında bizlerin bu teknolojilere adapte olması diye düşünüyorum. Çünkü her iki tarafından da baktığınızda hem işlerimizi daha verimli şekilde yapabiliyoruz, yeni iş alanları açabiliyoruz. Ama aynı zamanda da tekrar aynı yere geleceğim, çok fazla tehdide maruz kalıyoruz.
Yeni nesil nereye gidiyor? Sorusunun kesin bir cevabı yok belki. Ama şunu biliyoruz. Merak eden, adapte olan ve fark yaratanlar geleceği inşa ediyor. Bugün burada konuşulan her fikir belki de yarının büyük dönüşümünün bir parçası olacak. Yeni nesil işlerde bir sonraki buluşmamıza kadar yeniliklere açık olun. Cesur olun, üretmeye devam edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.